Şimdi ikinci olarak kökü.
İnsanların kök.
Evet.
Kök ama bu kök sarhoşun mezarına işaret.
Ormanda bulduğumuz kök.
Dur beni çek. Çek çek çek.
Oğlum dur. Sen önemli değilsin.
Hadi çek.
Az sonra burası kaybolacak. Dur.
Az konuşma yapacağım.
Oğlum az dur, hatırası olsun.
Ama ne bağırıyorsun? Ben ne seyirci.
Mert bir öyle bakayım. Heh, tamam devam.
Bak şimdi ben ne seyirci. Bu servoşların biledoşların mezarına işaret. Bu
Kafana kafaya.
demek, tamam mı? Sansürlüyoruz buraları, siz çaktırma. İşte bunu patlatacağız seyirci. Şimdi bunu 3 kişilikten kodlardan oluşmaktadır.
Çocuk.
Hayır değil. Yalan yalan seyirci, 3 kişiden. Bunu biz yaptık, tamam mı? Başka kimse yok yani, benzetmeyin kafa kel diye. Şimdi tamam mı seyirci? Anladık. Şimdi burayı çekelim. Önce olayı anlatayım. Olayı anlat. Torpili şuraya sokuyoruz. Ama sokmak deneyim isteyen bir şey.
Az durdum.
Deneyim isteyen bir şey. Soktuktan sonra üstünü böyle toprakla kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ise tahmin edin ne oluyor?
Ben oğlum sus soru sor.
Evet.
Allah gel.
Ama çok, çok fazla olduğundan tek tek var. Cidden.
Kaç tane var?
Bir tane. 7 taneydi.
Torpillerimiz de geldi.
Ben evet. Çok çok sözümüz kaldı. İlk önce mezarı yaptım. Bir de ben yapacağım. Bu sefer ben yapacağım.
Yok. Ben zaten yapmam.
Evet seyirci.
Bu sarhoşların ondan sonra yapacağımız sarhoşların mezarına son şey.
Şimdi seyirci.
Aslında daha fazla
Sus ya bu ya asistanı. Şimdi seyirci. Bunu buraya dikiyoruz. Diktikten sonra şunu az bir toprakla fitile gelecek şekilde kapatıyoruz. Bakın seyirci. Hatam olduysa sorry. Şimdi seyirci. Şöyle düzeltiyoruz yanına. Diyoruz ki.
Mert'im sus. Sus.
Kibrit alabilir miyim?
Ne?
Diyoruz ki. Sen ölmeden önce içki içmişsin yukarı.
Eşya mı kaçıyoruz?
Yok aşağı kaçalım.
Ben şöyle açayım.
Sen ölmeden önce içki içmiş. O zaman sana <laughs> buraları tabii sansürleyeceğiz.
Birinci deneme masajsız.
O zaman sana hasta vista bebeğim.
Yanıyor. Yanıyor.
Evet. Evet izleyici. Gördüğünüz gibi adamı mezarından rahat bırakmış.
Ve hep böyle yapacağız. Bu da onun parçaları.
İzleyici.
Tamam yeter böyle.
Sizden de bunu bekliyoruz.
Haydi haydi.
Asistanım, asistanımın asistanı.